Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radiyallahü anh, evliyanın kerameti haktır ki bütün velilerin üstünü Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'dir radiyallahü anh. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tır. Hilafeti haktır, icmai ümmet ile sabittir. İcmai ümmet nedir? İslam alimlerinin, müçtehit olanlarının şeriatın bir meselesi hakkında verilen hükümde birleşmesidir yani. İslam alimlerinin yani bir konuda birleşmesi. Ve Resulullah Efendimizin kayınbabasıdır. Kızı Ayşe annemizle Efendimiz'i evlendirmiştir. Hakikat tasavvuf ilminde mahir, becerikli ve hünerlidir. Bütün malını, mülkünü Mevlamızın yolunda harcamıştır. Bir tane bile bir şeyini bırakmamıştır Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Allah yolunda her şeyini bırakmıştır diyor. Hurma lifinden setrini avret edecek kadar, yani hurma lifinden bir örtüsü var. Onunla sadece avret yerini kapatacak kadar bir şeyi kalmış. Hiçbir şeyini kalmamış yani. Allah yolunda her şeyini vermiş. Peygamber Efendimiz'e bir gün Cebrail Aleyhisselam geliyor. Hurma lifinden bir yerini örtecek kadar bir şey giymiş Cebrail Aleyhisselam. Ya Cebrail kardeşim, seni diyor hiç böyle görmedim şimdiye kadar. Bu hal ne acayiptir diye Efendimiz söylüyor. Cebrail Aleyhisselam buyuruyor ki orada, daha ne kadar melek var ki diyor, hepsi diyor bu haldedir diyor ya Resulallah. Hepsi benim gibi şu an giyindiler. Peki diyor neden, hangi sebeple sen bu haldesin diyor. Allahu Azimüşşan hitap etti. Ebu Bekir kulum dedi Allah Teala. Bütün malını mülkünü benim rızam için benim yoluma sarf eyledi, harcadı. Hurma lifinden örtüye girdi. Ey benim meleklerim, sizler de o örtüye girin. Aynı örtüde giyinin. Aynı örtüde olun diye emreyledi. Bütün melekler bu haldedir şu an ya Resulallah diye söylüyor. Ebu Bekir Efendimiz daima doğruluk üzerine olduğu için Allah'a ve peygamberine çok sadık olan kişi denildi ona. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dendi yani. Amin ve elhamdülillahi rabbil alemin.